Hasan Dede ile erdemli insan olmak üzerine sohbetler. Gölgesiz İnsan. Derleyen Özlem BİLGE, Gülsen SUÇSUZER. Gürer Yayınları. Okuyan Murat Nişancalı. Birinci Bölüm. Tek başına insan bir hiçten ibarettir. Hepimiz bir araya gelince insan olurmuşuz. Haydi tekrar bir araya gelelim de insan olalım. Yaratılıştaki nüktenin üstü örtülüdür, pek anlaşılamaz. İnsan bir vasıtadır. Haydi gidelim. O pek büyük, uçsuz bucaksız olan vahdet denizinin kıyısına çadırımızı kuralım, birlik olalım, bir olalım. Hazreti Mevlana. Hazreti Mevlana, sevgiliye kavuşmasının üzerinden yüzyıllar geçmiş olmasına rağmen, sözleri hala bütün dünyada yankılanan, aşkın vücut bulmuş hali olan Hazreti Mevlana'yı anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. O, Hazreti Muhammed'in güzel ahlakını kendisine ahlak edinmiş bir alim, tevazu abidesi, gönül eridir. Sabrı, merhameti, hoşgörüsü, affediciliği ve çalışkanlığıyla insanlara her çağda örnek teşkil eder. Hazreti Mevlana'ya göre sevgi, insanı hayata bağlayan zincirin en güçlü halkası ve insanı Yaradanına ulaştıracak merdivendir. Her söz ve davranışı birlik ve kardeşliği, bütün insanları kucaklamayı öğütler. Sevdiklerini olduğu gibi koşulsuz ve coşkuyla sever. Şems-i Tebrizi ile bir araya gelmelerinden sonra aldığı yüksek ilmi eğitim kemale ermiş, bu kemalat mesnevisinden dile gelmiştir. Kitaplarının nurlarla dolu sırlarını, inceliklerini anlamak ancak büyük bir inanç, devamlı bir aşk ve tam bir doğrulukla hareket etmekle mümkün olabilir. Kendi ruhunu manevi güzelliklerle zenginleştirmedikçe, onun sözleri kendini gizler, manalarına erişmek zorlaşır. Mecalis-i Seba ve fihimafih sohbet kitaplarında bütün insanları barışa çağırır. Divan-ı Kebir'de ve Rubailerde dile getirdiği gazeller, onu yakan Allah aşkının, yaşadığı manevi hallerin sonsuza dek sürecek canlı tezahürleri olmuşlardır. İlahi alemden gelen bu mesajlar o zamandan günümüze ışıklar saçar. Ona göre insanın en önemli görevi kimliğini bulması ve yaratıcının kimliğine vakıf olmasıdır. Ancak bu şekilde insanlık sıfatına nail olunabilir. Hazreti Mevlana Allah'ın ilhamına mazhar olduğu için bütün insanlık alemini din, dil, ırk farkı gözetmeksizin sevmiş ve onlara Allah aşkını yaşayarak göstermiştir. Onun için yaşamın kaynağıdır aşk.
Aşk geldi, damarlarımda, derimde kan kesildi. Beni kendimden aldı, sevgiliyle doldurdu. Bedenimin bütün cüzlerini sevgili kapladı. Benden kalan yalnız bir ad, ondan ötesi hep o. Ön söz. Biliyoruz ki hepimiz doğduğumuz andan itibaren bir gün Yüce Allah'a dönmek üzere yola çıkıyoruz. Yolculuğumuz Allah ile olursa yenilgiye sebep kalmaz. Ne mutlu bu yaşamın getirdiklerini cesaretle, sabırla, hoşgörüyle karşılayana, çalışkan, azimli, merhametli olana, kendini toprağa benzetene, daima yapıcı, birleyici sözler söyleyene. Bu kişi yaşarken yokluğa bürünmüş, yani ölmeden önce ölmüştür. Dirilişe hak kazanmıştır. İnsanlar nefslerine uyarak hak ve hakikate kulaklarını tıkadıkları zaman kendi kendilerini cezalandırmış olurlar. Çünkü Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi Allah güzelliği ile yakıcıdır, ateşiyle değil. Dert de sende, derman da. Hastalık da sende, şifa da. Sen şifaya, dermana yönel. Bil ki neye gönül verirsen, sen osun. Eğer bir lokma ekmek hevesindeysen, ekmeksin. Maden cevherine talipsen, madensin. Bu işaretin gizlediği sırrı biliyorsan, anlarsın ki her neye talip isen, osun. Rubai. İnsanın her dakika kendini yenilemesi, iyiliğe, güzelliğe doğru yol alması gerek. Hazreti Muhammed, iki günü bir olan bizden değildir, diyor. Hazreti Mevlana, dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım, diyor. Kendimizi güzelleştirmek için gayret sarf etmekten vazgeçmeyelim. İnsandan insana yol alalım, insana layık bir yaşam sürelim. Kalplerin mumlarını yakalım. Hasan Çıkar Dede. Hasan Çıkar Dede. Silivri Kapı Mevlana Kültür Merkezi Onursal Başkanı Hasan Çıkar Dede, bin dokuz yüz otuz beş yılında Makedonya'nın Üsküp şehrinde dünyaya gelmiştir. O dönemlerde Üsküp şehri, kültürel, sanatsal ve akademik anlamda Balkanların en önemli merkezlerinden biriydi. Hasan Dede çocukluk yıllarında birçok manevi kuruluşun da yer aldığı kentte dini eğitim almıştır. Üsküp'te bulunan Murat Paşa ve Yahya Paşa camilerinde görev yapan Hasan Dede, eğitimini tamamlayarak ailesiyle birlikte bin dokuz yüz elli dokuz yılı sonlarında İstanbul'a göç etmiştir. Ailesinden aldığı dini terbiye, Üsküp'teki tasavvufi çevrelerin etkisi, İstanbul'da daha da çok yoğunlaşan tasavvuf sevgisi ve ilgisi, onu kendisini daha önceleri Üsküp'ten tanıdığı ve ileride mürşid-i kâmili olacak Hakkı Dede'ye kadar götürmüştür.
Hakkı Dede ile karşılaştıktan ve onun güzelliklerini gördükten sonra onun öğrencisi olmuş ve Mevlevi kültürüne gönül vermiştir. Aralarındaki mana dolu ilişki, Hakkı Dede'nin kendisine manen soyunmasıyla devam etmiştir. Böylece bin dokuz yüz altmış beş yılında Hazreti Mevlana'nın manevi temsilciliğine ulaşmıştır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Konya'da düzenlenen Şebi Arus törenlerinde postnişin sıfatıyla Hazreti Mevlana'yı bütün dünyada temsil etmiştir. Yüce Pir'in yedi yüz yıl önce kullanmış olduğu kırmızı renkteki meydan postu, onun Hakk'a yürümesiyle torunlarına ve halifelerine intikal etmiştir. Torunu Bakır Çelebi'den sonra Konya postnişini olan Selman Dede, otuz yıl boyunca bu emaneti korumuş ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Hazreti Mevlana'nın manevi buyruğu ile Hasan Dede'ye devretmiştir. Günümüzde Hazreti Mevlana'nın manevi temsilciliğini yapan Hasan Dede, halen Silivri Kapı Mevlana Kültür Merkezi'nde her perşembe günü düzenlenmekte olan sema törenleriyle hizmettedir. Giriş. Kervan Bağdat'a doğru yol alıyordu. Günler ve haftalar geçti. Uzaktan Bağdat'ın kubbe ve minareleri görünmüştü. Tam bu sırada şehrin muhafızları dört nal kafileye doğru at sürmüş, kafileyi durdurmuştu. İçlerinden bir muhafız, "Nereden gelip nereye gidiyorsunuz?" diye sordu. Sultanül Ulema Bahaettin Veled başını mahfesinden çıkararak şu cevabı verdi. Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Allah'tan başka kimsede kuvvet ve kudret yoktur ki bizi durdursun. Biz mekansızlıktan gelip mekansızlığa gidiyoruz. Bütün alem aynı nurdan yaratıldı. Birken çoğaldı. Eğer bir tanesine rastlarsanız bilin ki o size birin ışığını yansıtmaktadır. Erdemli İnsan Olmak Üzerine Sohbetler kitabımız, Hasan Dedemizin ışığını bir nebze de olsa sizlere aktarabilmek arzusuyla dile geldi. Onun selamları, feyizleri, güzel keremleri hepimizin üzerine olsun. Hu! Peygamberimiz buyurdu ki, kardeşlerimle buluşacağım günü çok özlüyorum. Sahabe yani Peygamberimizin yoldaşları, ey Tanrı elçisi, o kardeşler bizler miyiz? Dediler. Hayır. Yoksa nebiler mi? Hayır, buyurdular. Benden sonra gelecek bir toplumdur onlar. Şems-i Tebrizi, Makalat, M iki yüz elli dokuz. Sevgi, aşk. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, Yaratan Rabbinin adıyla oku. Alak Suresi bir.
Tanrı aşk yüzünden ona sen olmasaydın dedi. Hasılı o aşkta tekti. Onun için Tanrı onu peygamberler içinden seçti. Sen pak aşka mensup olmasaydın, sende aşk olmasaydı dedi, hiç gökleri var eder miydim? Ben aşkın yüceliğini anlayasın diye kadri yüce göğü yücelttim. İlimlerin en büyüğü sevgi ilmidir. Sevgi hayattır, yaşamın kaynağıdır. Sevgi düşünceyle başlar, sözlerle suret bulur, davranışlarla yol alır. Küçücük bir tohumun hayat bulması gibi bilgiyle beslenir, farkındalıkla beslenir, beslendikçe büyür. Allah'ı, kainatı ve kainatta var olan her şeyi, dünyayı ve dünyada var olan her şeyi seveceksin. Taşı, toprağı, bitkiyi, suyu, havayı, rüzgarı, hayvanları, insanları, iyisiyle kötüsüyle, olumlusuyla, olumsuzuyla, koşulsuz ve sınırsız seveceksin. Kainattaki tüm varlıklar Allah'ın madde aleminde görünen aksidir. Onun için koşulsuz ve sınırsız sevmekle başlar her şey. Sevgiden acılar tatlılaşır, bakırlar altınlaşır sevgiden. Sevgiden tortular saflaşıp berraklaşır, dertler ilaç olur sevgiden. Dünyadaki her şeyin geçici olduğunu, emanetlerin teslim günü geleceğini hep hatırında tut. Kalıcı olan, bağlanacağın varlık Allah'tır, onu temsil eden mürşid-i kamildir. Onun özbenlik olan saf nuru ve saf hakikatidir. Bir gün Mevlana Hazretleri, onlara kıymeti çok uzak görürler, biz onu yakın görürüz. Me'ariç altı yedi ayetinin anlamı hakkında bilgiler veriyordu. Tanrı'nın bir sürme kutusu vardır. İstediğinin iç ve dış gözüne bu kutudaki sürmeden çeker. O da bununla bütün kainatın sırlarını anlar, gaybül gaybın gaybları ona keşfolunur ve aynel yakin ile Tanrı hazinelerini ve gizli şeyleri olduğu gibi görür. Eğer o bu sürmeden çekmezse, bütün sırlar onun dış gözünün önüne gelse bile, o kişi hiçbirini görmez ve bilmez diye buyurdu. Hakk'ın ve Hakk'ın has kullarının yardımları olmadan, melek bile olsa onun sayfası karadır. Bu yardım olmadan o gözünü nasıl açabilir? Bu yardım olmadan o Tanrı'nın kızgınlığını nasıl yatıştırabilir?
Ondan sonra da ya şeyhin nazarında nur ol ya da dur, uzak ol diye buyurdu. Nur istiyorsan nura hazırlıklı ol. Uzaklığı istiyorsan kendini gör de uzak ol. Nasıl yanan odunların alevi küçük küçük zerrelerden oluşup hepsi bir alevi meydana getiriyorsa, sen de uluhiyetin kıvılcımlarından bir kıvılcım olduğunu, her yaratılanın, yaratanın bir parçası olduğunu hep hatırla. Kendinde uluhiyetin ateşini sevgiyle yak ki, ilahi ateş olan nurla bir ol. Allah sevgi nurunu bütün aleme yaymıştır. Lokman'ın efendisi kendisine yemek getirdiler mi, Lokman'ı çağırtır, önce o yemeği Lokman tadar, efendisi de ondan sonra yerdi. Bir gün Lokman'ın efendisine hediye olarak bir karpuz getirdiler. Efendisi Lokman'ı çağırttı. Lokman gelince efendisi karpuzu kesip ona bir dilim verdi. Lokman o dilimi bal gibi, şeker gibi yedi. Hem de öyle lezzetle yedi ki, Lokman'ın efendisi ikinci dilimi de kesip sundu. Böyle böyle karpuzu tekmil yedi. Yalnız bir dilim kaldı. Efendisi, bunu da ben yiyeyim, bir göreyim bakayım nasıl şey, herhalde tatlı bir karpuz, dedi. Çünkü Lokman öyle lezzetle, öyle zevkle, öyle iştahlı iştahlı yiyordu ki, görenlerin de iştahı açılıyordu. Efendisi o dilimi yer yemez karpuzun acılığından ağzını bir ateştir sardı, dili uçukladı, boğazı yandı. Böyle bir zehri nasıl oldu da tatlı tatlı yedin? Böyle bir kahrı nasıl oldu da lütuf saydın? Bu ne sabır, neden böyle sabrettin? Dedi. Lokman dedi ki, senin nimetler bağışlayan elinden o kadar rızıklandım ki, utancımdan adeta iki kat olmuşumdur. Elinle sunduğun bir şeye ey marifet sahibi, bu acıdır demeye utandım. Çünkü vücudumun bütün cüzileri senin nimetlerinden meydana geldi. Ben senin tanene, tuzağına gark olmuştum. Bu kadarcık bir acıya dayanamaz feryat edersem, vücudumun bütün cüzileri hak ile yeksan olsun. Sevmek inanmaktır aynı zamanda. Seven inanır ve kuşku duymaz sevdiğinden. Sevmek sabretmektir. Seven sevdiğinin yanlışlarına sabreder, kusurlarını affedici olur. Sevmek alçak gönüllü ve merhametli olmaktır. Adaletli ve doğru davranabilmektir. Sevgi emektir, nefsi yenmektir. Sevgi kendindeki egoyu yok etmektir. Sevgi hakka ve hakikate uymaktır.
Ey hak yoluna düşen, o yolda yoklukta mahvolan, yok olan aşık! Sen yokluğu da geride bırak, yokluktan da yola düş, sen onu da terk et. Gönlünden başını çıkar da, gönlün ta kendisini, özünü seyret. Sevenin sevdiği için girdiği bu mücadelenin çıkış kapısı Allah olur. O dahil her şey Allah'ın varlığının bir parçasıdır ve onun yaptığı bu mücadele Allah içindir. Hak onu kabul edip kısa sürede bütün kapıları ona sonuna kadar açar. Yolcuysan, yoldaysan sana yol açarlar. Yok olursan sana varlıkla yönelirler. Kainattaki her şey Allah'ın varlığının bir parçasıdır. Onun için herhangi bir varlığa gösterdiğin sevgiyi Allah'a göstermiş olursun. Gerçek manada inanıp sev ki sonunda hakiki imana ve hakiki sevgiye ulaşasın. Sevgi ve sevmek bilgili, erdemli insanların işidir. Erdemin doruğuna ulaşmanın en etkili yolu nefsinle bu konuda yoğun bir mücadeleye girmektir. Onun isteklerinin, ona hoş ve kolay gelen şeylerin tam tersini yaparak nefsinin bu konudaki direncini kırmaktır. Sonunda bütün erdemleri kendinde var edip onları yaşamına geçirebilirsen, ebedi yaşama ve mutluluğa hak kazanmış olursun. Mürşid-i Kamil'in rehberliğinde yoluna devam edersin. Şunu iyi bil ki, pir, mürşit baştan başa hakkın sıfatlarıyla sıfatlanmıştır. O, insan şeklinde görünür ama iş göründüğü gibi değildir. O sana karşı köpük gibi görünür ama kendi sıfatına göre kendince deryadır. Halkın gözü, insanlar onu bir yerde oturuyor, orada ikamet ediyor görüyorlarsa da o her an seferdedir, yoldadır, hakikat yolculuğundadır. O gönüllerde dolaşmaktadır. İnsanı kamiller yeryüzünde Tanrı'nın ihsanını halka sunmakla görevlidirler. Onlar aşkın canlı ete kemiğe bürünmüş hali olarak seyredenlerine ayna olurlar. Arayışta olanlar o aynada Allah'ın türlü güzelliklerini, yüceliğini, cömertliğini seyrederler. Yine bir gün Mevlana, mümin müminin aynasıdır sözü hakkında manalar saçıyordu. Şöyle buyurdu: Tanrı'nın adlarından birisi de mümindir. İman eden kul da mümindir. Mümin, müminin aynasıdır demek, Tanrı onda, o aynada tecelli etti demektir. Yani ayna gibi olan mümin kulda, mümin olan Tanrı tecelli ediyor demektir. Tanrı'yı görmek istiyorsan gel aynaya bak da onu gör.
Aşk, varlıktaki dönüşümü sağlayan bir güçtür. Ekmeği yediğin zaman sana gıda olur, sende dirilir, sen olur. Onun can buluşundaki hikmet, yaratılmışların hepsinde mevcuttur. Aslımıza duyduğumuz özlem, kavuşma arzusudur. Aslında dünyanın her cüzü, her şeyi aşıktır. Her şeyin, her zerrenin, her atomun bile içine bir aşk ateşi düşmüştür. Her şey sevgiliyle buluşmak için çırpınır durur. Her şey buluşma sarhoşudur. Fakat onlar kendi sırlarını sana söylemezler. Çünkü sır, layık olandan başkasına söylenmez. Allah'a duyulan aşkı büyütmenin, ölmeden evvel ölmenin yolu, her türlü dileği, isteği bırakmaktan geçer. Çünkü insandaki nefs, gönlü maddi istekler ve arzulara çeker. Gönül ise esas yurduna iştiyak duyar, manaya doğru akar. Cenab-ı Pir, nefs ile gönlün yaşadığı bu çelişkiyi Mesnevisinde şöyle dillendirmiştir. A aşağılık dünya ayrılığına sabredemeyen dost, Tanrı ayrılığına nasıl dayanabiliyorsun, nasıl? Şu kara sudan ayrılamıyorsun da Tanrı kaynağının hasretine nasıl dayanabiliyorsun? Bu kara suyu içmedikçe pek esenleşemiyorsun. İyi kişilerden ve onların içtikleri kaynak suyundan ayrılmaya nasıl sabredebiliyorsun? Bir solukcağız merhamet bağışlayan Tanrı güzelliğini görsen, canını da ateşe atarsın, tenini de. O sevgili ancak sevgi ve aşkla bulunur. Çok seveceksin, oraya aşık olacaksın. Aşık oldun mu artık senden benlik kalkar. O kendini sende gösterir. Akıl sahipleri Tanrı'yı bulamamıştır, aşk sahipleri bulmuştur. Biz bu aleme daim kandil olmaya geldik. Dedi ki, aşık hararetle sevgiliyi arar. Fakat sevgili geldi mi o aşık yok olur, kendisinden geçer gider. Sen Tanrı aşıkısın. Tanrı ona derler ki, geldi mi sende bir kıl kadar olsun varlık kalmaz. Kimliğinden benlik sıfatı gitmeye başlayan yolcunun başında aşk sarhoşluğu artar. Cezbeye girer. Kalbinde Allah sevgisini çoğalttıkça davranışları, sözleri, görmesi, işitmesi değişmeye başlar. Bütün bu tecellinin ortaya çıkışı, Hazreti Pirimizin de dediği gibi, güneşin tesiriyle lale dönüşen taşa benzer. Benlik içerisinde yaşayıp bir mürşidi rehber edinmeyen kişi, güneşten uzak kalmış olur, onunla feyizlenemez. Taş olarak gelip taş olarak gider.
Piri bul ki bu yolculuk, pirsiz pek tehlikeli, pek korkuludur, afetlerle doludur. Bildiğin ve defalarca gittiğin yolda bile kılavuz olmazsa şaşırırsın. Kendine gel, hiç görmediğin o yola yalnız gitme. Sakın yol göstericiden baş çevirme. Dünyaya ait hiçbir şeye fazla itibar etmeye gelmez. Ne güzellik, ne zenginlik, ne de ruh barındırmayan kuru bilgi insanı insan yapar. Hepsi de bugün varsa yarın bir bakarsın rüzgarda savrulup gitmiş. Şekle dayanan her şey bir gün şeklini kaybeder. İki dünyada da kurtuluş sevgiyle olur, aşkla olur. Ne diyor Hazreti Mevlana? Şu gönülde sevgi şimşeği çaktı mı, bil ki o gönülde de sevgi vardır. Gönülde Tanrı sevgisi iki kat oldu mu, şüphe yok ki Tanrı da seni seviyor. Ağacın yaprakları, çiçekleri kökten haber verir. İnsanın sözleri, davranışları, yaşayışı da onun özünün delilleridir. Sevgi tomurcukları sevgi ağacından yeşerir. O halde kalbinize kulak verin. Size doğruları söyler. Unutmayın, insanı en çok güzelleştiren şey aşktır. Aşk iki dünyada da yabancıdır. Onda yetmiş iki türlü delilik, divanelik vardır. Pek gizlidir ama verdiği şaşkınlık meydandadır. Can padişahlarının canları bile hasret çeker ona. Aşk dini, aşk mezhebi yetmiş iki dinden de dışarıdır. Padişahların tahtları onun tahtına karşı alelade bir tahta parçasıdır. Aşk çalgıcısı sema vakti şunu çalar. Kulluk bir bağdır, efendilik baş ağrısı. Şu halde aşk nedir? Yokluk deryası, aklın ayağı orada kırıktır. Kulluk da malum, sultanlık da. Aşıklık bu iki perdeden de gizlidir. Eğer sevgi varsa, aşk varsa sen ben ayrımı kalmaz. Aşk bir yokluk denizidir. O denize kavuşan her damla damlalıktan çıkar, deniz olur. Artık o damlaları birbirinden ayırabilir misin? Üzüm taneleri açıklı, koyulu, boy boydur ama bir kapta birleştiklerinde artık onlar üzüm suyudur, pekmezdir. Bütün kainata bu gözle bakabilirsen, bütün yaratılanlara aynı muhabbeti duyar, aynı şekilde kucaklarsan, işte Allah sende varlığını gösterdi. Sen aşksın.
Ey her yoklukta varlıklara sandık kesilen, ey yoklukta varlığa kapı açan, sen bizi yarattığın vakit yokluktan getirmedin mi? Varlık seninle hoş, senin mestin. Yokluğun kulağı da senin elinde, varlığın kulağı da. İkisi de senin kulun, ikisi de senin yarattığın şey. İkisi de senin hükmünü kabul etmişler, baş üstüne demişler. Ben sen oldum, sen de ben oldun. Ben ten oldum, sen de can oldun. Öyle bir hale geldik ki, bundan sonra hiç kimse sen ayrısın, ben ayrıyım diyemez. Aşk kemaline eriştiğinde aşık güneşin altındaki gölge gibi kaybolur. Her şey bu dünyada gözlerimizin önündedir. Cennet de buradadır, cehennem de. Sen hak muhabbetleri yapılan bir yerdeysen, sana yol gösteren bir mürşidin varsa, senden sevgi tohumları çiçek vermeye başlamışsa, işte sen cennettesin. Bu hususta Hazreti Mevlana şöyle der. Bütün insanları sev ki daima çiçekler ve gül bahçeleri içinde bulunasın. Eğer hepsini düşman bilirsen, düşmanların hayali gözünün önüne gelir ve gece gündüz dikenlikler arasında geziyormuş gibi olursun. Bazen maşuk aşığa oyun eder. Ona üzüntü verir, türlü türlü yollarla sınar. Bunun sebebi gerçek aşıkla aşık olmayanı birbirinden ayırmak içindir. O has aşıklar ister. Her rüzgarda savrulan yaprak gibi olanı uzaklaştırır. Onun için bu yolda aşkın en yakın arkadaşı sabırdır. Sen sabırla, kararlılıkla, şevkle Allah'ın kapısını çalarsan o kapı sana açılır. Ey saki, aşk şarabını fazlasıyla sun da korku da kaybolsun, rica ve ümit de. Düşüncenin de boynunu vur. Onunla hiçbir ilgimiz kalmasın. Zaten o nerede, biz neredeyiz? Ey aşıkın susuzluğuna bizim gibi yüz binlerce insanın feda olduğu üstün varlık! Bana ne su ver, ne ekmek ver, ne huzur ver, ne uyku ver. Ben yalnız seni istiyorum. Bugün senin misafirinim, senin aşkınla perişan olmuşum. Bu haber bütün şehre yayıldı, her yer bu haberle doldu. Bugün mana şarabının içildiği gün, haydi geliniz. Demir kırıntıları mıknatısa doğru nasıl koşarlarsa, dünyanın bütün hayalleri onun hayaline doğru koşmaya başladı. Dünya Tur Dağı'na döndü. Her zerresi tecelliye mazhar olarak aydınlatmaya başladı. Ruh da Hazreti Musa gibi tecelli karşısında aklını kaybetti, kendinden geçti. Kalbine aşk ateşi düşen her varlık, aslına kavuşmak için çırpınmada, dönüp durmaktadır. Aslının aslıyla buluşmak için yokluk da apaşikar el çırpmadadır.
Her ot yeşermiş, güzel, hoş bir halde gülümsüyor. Her zerre sabır sıkıntının anahtarıdır. Şükür de Allah'tan razı olmanın anahtarıdır diye naralar atmaktadır. Birinci bölümün sonu.